Okay, let's go.
Oğlum nerede kaldı bu adam? Abi ne bileyim ben ne? Ben kain miyim? Sen kain olmayabilirsin ama sen zaten kain değil daha adam bile olamadın. Abi çok ayıp ettin ama şu anda bak. Lan bir kes sesini oğlum. Şu adam ben her zaman arayacağım değil mi? Hep ben bunun peşinde koşacağım. Ya herife dedik saat on sekizde balığa geldi. Saat şu an yine kaç biliyor musun? Kaç abi? sekiz. sekiz mi abi? İşte on sekizde. Dalga mı geçiyor? Oğlum sekiz derken yirmi olan, akşam yirmi olan sekiz. on iki hani şey ya. İlkokula gitmiyor musun sen oğlum? Ya bir gidiyorum da anlamadım. Tövbe estağfurullah. Arıyorum ben bunu, tamam mı? Tıt, tıt. Ne yapıyorsunuz moruk? Lan sen niye gelmiyorsun oğlum bak. Her seferinde böyle yapıyorsun. Gel artık yeter ya. Ya moruk önce şimdi ben kuaföre falan git. Sesin ne olur. Ya moruk ne diyorsun? Vallahi kapatırım bak oğlum. Balık var diyoruz. Yemin ediyorum telefonu kırdırtma bana. Tamam moruk işte anlatıyorum ben de neden gelmediğimi. Anlatma istemiyoruz. Moruk önce kuaföre. Deli ya vallahi deli. Tekrar arıyorum. Tıt. Moruk niye kapatıyorsun? Niye olacak? Adam akıllı anlat işte. Ya şuraya hadi. Ya moruk tamam geliyorum, boş yapma ya. Ha bir de şey diyeceğim. Ne diyecek umurumda değil. Moruklar elimin içine bir tane telsiz koydum bak oradan konuşabiliyor. Moruklar. Ulan moruklar yeminle iki dakikada kapatıyorsunuz ya siz beni umursamıyorsunuz galiba. Eşekler. Ya bu moruklar biraz abartıyor galiba olayları. Neyse çıkalım bakalım. Ah. Moruk başım yarıldı ama orta çağda yaşamıyoruz. Hastane diye bir şey var. Vurr. Keşke orta çağda yaşasaydın değil mi Cemil? Ya moruk bir kes sesini. Aksiyon için varım. Onu ben daha zor yaptım. Sen nasıl yapacaksın lan? Moruk bir kes sesini. Ben başka, sen başka. Sizce Cemil nasıl bu atlayışları yapabiliyor? Çünkü Cemil haldır şaldırı kullanabilirsiniz. Bu sayede Cemil gibi atlayın. Ne diyorum lan ben? Devam. Allah! Ya nasıl o kadar atlayabiliyorsun? Haldır şaldır kullanıyorum mor.
Uf abi çılgınsın ya. Ne alaka lan, ben de yaparım bunları. Anam. Ah bacağım kırıldı. Moruklar bir hastane çağırsanıza ya. Bu ne? Şimdi beyler bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Ne yapacağız abi? Şimdi bu gördüğünüz ne? Moruk ona Allah aşkına insan dövme aletine benziyor. Aleti değil öncelikle aleti ve bu insan dövme aleti de değil. Ne ya moruk he? He ne? Olta. Bu moruk senin yapacağın olta. Ah! Moruk niye vuruyorsun? Ah! Öncelikle üç ay külla konuşmadan önce bu bir olta abicim. Bak bununla balık tutacağız. Ya ben balık falan tutamam yani, korkarım. Merak etme Ahmet, sen kork diye tutmuyoruz. Manyak ya. Ne alaka oğlum, balık tutacağız işte. Bundan da korkuyorsan. E abi yok, korkmam ben. Güçlü bir insanım. Aynen aynen. Diyene bak ya. Neyse beyler bak bu sefer üç kişilik yere ayırttım. Yoksa Cemil Bey yine der masraftan masraftan mı kıstın cahil falan der. Tamam moruk, en paralı sensin ya. Zenginsin sen. Çılgınsın man. Tövbe estağfurullah. Hele atlayın hadi. Hua. Masraftan kaçınmıyor abiniz canım. Sizin için bak neler yapıyor. Mor çok da umurumuzda sanki, spor salonuna gitsek daha iyi. Ya oğlum bir keseceğim mi sesini? Emniyet kemeri istiyorsanız takın valla. Abi ben takmam emniyet kemeri. Dın dıt dıt. Ahmet baştan beri söylüyorum. Oğlum bu senin emniyet kemeri takmamış halin mi? <clears throat> Abi tamam birazcık da olsa korktum ama birkaç tane bir tane emniyet kemeri taktım yani, onda da bir zahmet. Moruk bir tane mi? Sanki bir tane takmamışın gibi duruyor. Ya abicim bir tane taktım diyorum, siz niye anlamak istemiyorsunuz? Senin kadar korkak bir insan görmedim. Moruk harbi ya. Birazcık bence relax ol. Onları çıkartayım ben. Çıkarma lan. Tövbe estağfurullah. Deli vallahi ya. Neyse beyler şimdi ileri gidiyoruz birazcık. İleri gideceğiz. Çünkü balık tutacağız. Ama ipi şey yapmamız lazım önce. Amma da fazla <laughs> şey varmış, şuna baksana. Dının dın dın dının. Hadi gidelim moruk. Ba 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 ba. Buralarda çok balık olduğunu duydum. Moruk öyle diyorsan vardır herhalde. Birkaç tane tutalım. Atıyorum. Çok uzun değil bu arada oltamız ya, kusura bakmayın artık bu kadar alabildim. Moruk havada mı tutacağız balık? Hayır hayır dur. Bekle. Tamam gelir herhalde ya. Moruk yemin bari pahalı olsun. Moruk, çok pahalı, on liraya aldım. Beyler yem gördüm. Sizce diğer insanlar gibi bize tuzak mı kuruyorlar? Yok oğlum ne tuzağı ya. Beyler bakın bunlara hiç gitmeyin ha. Bak bunlar ne tuzak. Bir arkadaşım üzerine deneyelim mesela. Allah! Ham. Çok güzelmiş he. Beyler siz de gelin. Nasıl işe yaramadı lan? Ah, ah bir şey tuttu beni. Aha tuttuk lan balık. Lan.
Beleş mi oldu? Çok enayisiniz beyler. Moruk yapacağın işe tüküreyim. Biz şimdi ne yiyeceğiz akşam? Bir şey derdim mi neyse. Aga seni kullanalım o zaman yem niyetine. Moruk ne diyorsun ya? Ne yapacağız şimdi? Ay vallahi bilmiyorum yani ne yapacağınız, ne koyacağınız. Hepinizi geberteceğim lan. Siz görürsünüz oğlum. Moruk ne yapıyorsun? Moruk dur, biz bir şey yiyemeyeceğiz şimdi bak yapma. Elimize falan tutarız belki moruk. Mantıklı. Bir kere sıkayım bari. Ne olacak canım abi, bir balığa gelmez. Heh, gördün mü bak kimseye gelmedi. Hiçbir şey olmadı. O ses neydi lan? Bilmiyorum moruk. Oğlum araba niye sallanıyor?
Araba ne alaka moruk?
Map map map. Eşekler. Bana yapmadıklarını bırakmadılar. Ama artık daha iyi bir haldeyim. Map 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 map. Demek yine buradasınız ha? Bu sefer de siz tutacaksınız balığı. Dikkat edin de geçen adamlar gibi olmayın. Hepinizi geberteceğim. Ama öncelikle ben onları gebertmeden önce balıklar ya da daha doğrusu piranalar siz saldırın. Bapma. Tamamdır abi. Map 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 ma. Ben gitmiyorum. Git lan. Abi gitmek istemiyorum. Beyler suyun altında baloncuklar mı çıkıyor? Hop, ma, ba, ba, ma, ba, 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 ba. O ne lan? Aa! Ba, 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 ba. Aa! Çıkar lan şunu. Yardım edin. Lan herif öldürüyor. Bırak lan. Manyak balık. Aa! Lan. Map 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 ma. Beyler gelin. Map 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 ma. Lan. Onu bize ver. Ham. Aa. Onu biz alacağız. Enayi balık. Yürü git lan. Ham yam. Ham yam. Yemi ver lan eşek. Beyler hadi hep beraber. Hıa. Anam ne oluyor lan? Gelin lan buraya. Aha. Moruk. Sen nesin ne yaptın? Abi doğru. Moruk sen benim balığım olabilirsin. Planı çok güzelmiş. La at onu. Moruk tamam attım kızma. Aa! Ba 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 ba. Efendim işte çok dayanıyor dayanıklılar. Dara ba ba ra ba.
Oltanızı yok edeceğim. Oltayı bırak lan it. İt değilim, balığım ben. Gel lan. Aa, yürü git lan. Aş bacağım. Aa, ısırıyor. Isırıyor. Pis hayvan. Bırak bacağımı bırak. Aa! Can yürü git. Aa. Aa. Moruk yürüyün gidin lan. Ah. Aa, ileri kaç, ileri kaç. Abi niye bu kadar sarsıldınız? Niye bu kadar şey yapıyorsunuz, telaşlanıyorsunuz anlamadım. Ah. Ah. Ah, kaybın kay. Ay bayılıyorum şimdi. Ha. Moruk kan kaybından falan ölme de yani. Şimdi burada kalmayalım yani. Lan senin gram umurumda değil mi hiçbir şey? İşe yaramaz balıklar. Hiçbir bok yaramadılar. Şimdi gösteririm ben sana. Seni yok edeceğim Zafer. Lan kuyruğum koptu. Kuyruğum koptu. Lan yine kuyruğum koptu. Ah. Gelin lan buraya taş kafalılar. Lan. Aa moruk sür. Bap map map bap bap. Ölümünüze hazırlanın. Aa kaç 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 kaç. Map bap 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 ba. Bu sizi kurtarmaz lan. Yanın. Kaç. İleri git. Bap map bap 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 map bap. Hiçbir işe yaramadılar. Geberin lan. Lan tekne alacak. Map bap map. Kuyruk saldırısı. Bu arada bunun adamın ne ara kuyruğu oldu? Aa. Aa, abi ben kendimi çok iyi hissediyorum. Lan. E tamam bir şey olmaz. Lan ikiniz öldünüz. Merak etme, bunlar öldürücü değiller. Ne neciler ya? Bayıltıcı. Lan oğlum herifler öldü bildiğin. Aha. Hepinizi tutsak edeceğim. Niye biz ne yaptık sana doge balığı? İsmime öyle şekilde hitap etme lan. Oş. Ah. Ya madem seni o şekilde öldüremiyorum, bu şekilde öldürürüm. Ne şekilde lan? Kuyruk saldırısı. Allah! Sen de diğer arkadaşların gibi aptalsın. Ben niye öyle olayım lan? Gel lan buraya. Hayır. Bakalım ne kadar süre nefesini tutabiliyorsun. Yapma. Map, bap. Sen gel bakayım. Hayır. Şimdi nasıl nefes alabiliyorsun lan? Bilmiyorum. Ya bana bir şey. Haha, şimdi hepinizi hapishaneme davet edeceğim. Ama ondan önce ben bir robotum, bunu biliyorsunuz değil mi? <laughs> O yüzden akıllı birisiyimdir. Kimsenin şüphelenmemesi için map bap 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 Moruk ne kadar güzel bir gün. Oğlum bir kes sesini. Abi ben her şeyden korkarım. Nasıl bir robot lan bunlar? Ha, moruk işte biz robotuz yani. Aynen yani, neyse. Şimdi gidelim o zaman bir yerlere de gezek. Mantıklı moruk. Ben her şeyden korkarım abi. Onu zaten biliyoruz. Ha ha ha. Doge'nin intikamı başlıyor lan. Hepiniz gebereceksiniz.